Sektörel Haber'den herkese merhaba. Koşuyolu'ndaki Mod Pastanesi'ndeyiz. Orhan Bey ve Tansel Bey ile görüşeceğiz. Röportaj yapıyoruz. Tansel Bey, Mod Pastanesi'ni bize biraz tanıtabilir misiniz?
Evet, 13 Ekim tarihinde burayı 5 aylık bir çalışma sonucunda açmış bulunuyoruz. Konsept olarak dünya mutfağı ve patisserie üzerine bir ürün geliştirdik, bir konsept hazırladık. Altı ortaklı bir işletmemiz var. Mutfak kısmını 33 yıllık arkadaşım Orhan Aksoy ile beraber yaptık. Menülerimiz olsun, pastane ürünlerimiz olsun tamamen kendi
Kendi imalat.
üretimidir. Kendi imalatımızdır. İmalat kısmı ile ilgili Orhan Bey size detayları versin. Ben ön kısmında bizim 96 kişilik bir kış bahçeli kapalı mekanımız var, ısıtmalı. Sabah 7 akşam 12 arasında haftanın 7 günü hizmet veriyoruz. Yukarıda 50 kişilik bir toplantı salonumuz var. Paket servisimiz var. İşte bu Koşuyolu'na yeni bir soluk getirdiğimize inanıyorum.
Peki Orhan Bey, müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz? Ürünleriniz hakkında bize biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii, şimdi bizim ürünlerimiz gerçekten birinci sınıf, birinci kalite. Yani bu 5 yıldızlı oteller olan Hilton gibi, Swiss gibi oteller bazında biz ürün üretiyoruz. Buradaki patisserie ürünlerimiz, makarna, çikolata tamamen kendimiz yapıyoruz. Yaptığımız çikolata Belçika patentli Callebaut'tur. Artı makarnamızı fettuccine yapıyoruz. Ispanaklı, havuçlu ve domatesli kendimiz yapıyoruz. Natüreldir. Sosları benim parmağımda dokunuşlarla olur. Ondan sonra ve kralın tavuğu dediğimiz tavuğun hiç kemiği olmadan içerisine özel işlem yaparak beyaz sosla tavsiye edeceğim. Bir de kralın tavuğumuz var. Yani burada her şey natürel ve birinci sınıftır. Ama fiyatlar halk tipidir. Otel tarzı değildir.
Peki Mod Pastanesi'ni diğer pastanelerden ayıran en önemli özellik nedir?
En önemli özellik Orhan Bey'in dediği gibi burada birinci sınıf malzeme kullanıyoruz. Pastanedeki ürünlerimizin 2 günden fazla tezgahta tutmuyoruz. Ekmeğimiz dahil kendimiz yapıyoruz. Reçellerimizi kendimiz yapıyoruz. Hijyene önem veriyoruz. Güler yüz, iyi bir fiyatla sahalara çıktık diyeyim.
Peki Mod Pastanesi olarak Koşuyolu'nu seçmekteki en önemli sebebiniz nedir?
Ben doğumum ve buralıyım. Koşu yoluyum. Ve artı Koşuyolu'nun geleceği çok parlak bir bölge. Zaten genelde Koşuyolu şey tarzıdır. Böyle eski iki katlı evler tarzındadır. Bizim zamanımızda burası hep evdi ama şimdi çok önemli şirketler burada o evi ticarethaneye çevirmişler. Çevirdikten sonra ben de uzun yıllar yurt dışındaydım, Türkiye'de değildim. Ondan Tansel benim 33 senelik Hilton'dan, İstanbul Hilton arkadaşım. O böyle bir girişimi yapınca ben de hele Koşuyolu deyince kalktık geldik bir araya, 6 kişi bir araya geldik ve gönüllü olduk.
Çok güzel. Peki sektörün içinde bulunduğu sıkıntılar nelerdir dönem içerisinde?
Sektörün içinde bulunan en önemlisi personel. Eğitimli personel bulmakta zorlanıyoruz. Bizim zamanımızdaki kadrolar maalesef olmadığı için mecburen aldığımız personelleri
Siz kendiniz eğitim.
mecburen bir eğitime tutuyoruz. Çünkü menülerimiz farklı, konsept farklı. Belli bir eğitime tuttuktan sonra sorun çıkmaması için servise sokuyoruz. Aynı şekilde mutfakta da alınan personeller Orhan Bey tarafından eğitime tutulduktan sonra ocak başına alınıyor.
Önce bir eğitimden geçiyor
Evet.
Tabii.
yani müşteriye sunulmadan önce.
Tabii. Çünkü yaptığımız diyorum ya kesinlikle 5 yıldızlı otelin tarzında yaptığımız yemeklerdi. Yemekler kesinlikle şey değil. Yani böyle normal klasik değil.
Pastane tarzı değil.
Sırf pastane yok bizde.
Tabii.
Dünya mutfağı var. Ondan sonra ve artı bunun yanında işte pastanemiz var ama hep top VIP düşüncemiz var. Yani biz, çünkü ben piyasa adamı değilim, piyasada çalışmadım. Hep 5 yıldızlı, 7 yıldızlı otellerde çalıştığım için ben de tabii New York Restaurant School'u bitirdim Amerika'da. Ondan Rusya, Kazakistan, Bahreyn, Katar gibi ülkelerde executive şeflik yaptım. Ondan mantalitem farklı bir şey kaldırmıyor. Ondan bizim çocuklara da ister istemez Yetiştiriyoruz, eğitiyoruz ama şu anda her şey yolunda gitmeye başladı yani. Yeni açtık gerçekten.
Peki özel siparişlerde müşterilere sunduğunuz seçenekler sizin dahilinizde mi yoksa onlardan gelen seçenekleri de değerlendiriyor musunuz?
Benim yaptığım special ürünler var. Yani biz müşteri bir şey söyleyip de bir şey yapmıyoruz ama yaptığım günlük alakart special'lar koyuyorum. Ama bunun yanında klasik menümüz var. Bu. Ama yaptığımız dediğim gibi ürünler kesinlikle top VIP'dir. Yani üst sınıftır. Piyasa şey ama fiyat değil. Fiyatı gerçekten menüye bakıldığı zaman, incelendiği zaman misafirlerimiz görecekler ki fiyatın çok aşağıda olduğunu görecekler.
Üsküdar Televizyon aracılığıyla Mod Pastanesi olarak başka neler söylemek istersiniz?
Biz yeni açtık. Bizi bir denesinler. Pişman olmayacaklar.
Evet. Bir kere denesinler.
Tabii ki memnun kalacaklar. Orhan Bey ve Tansel Bey'e teşekkür ediyoruz röportajları için. Mod Pastanesi de gerçekten güzel, müşteriler tarafından denenmesi gereken bir yer. Muhakkak memnun kalacaksınız. Emin olabilirsiniz.